Merhaba arkadaşlar. Bugün 2026 transfer döneminin en sıcak haberleriyle karşınızdayız. Videoda sadece transferleri paylaşmayacağız. Aynı zamanda her oyuncunun takıma olası etkisini, hocanın planlarını ve taktiksel yansımalarını da ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk haberimiz Rodrygo Becao'dan. Fenerbahçe'den Kasımpaşa'ya transfer oldu fakat ilk maçında maalesef sakatlandı. Kritik soru şu: Kasımpaşa bu boşluğu nasıl dolduracak? Rodrygo Becao'nun yokluğu savunmada hangi oyunculara sorumluluk yüklüyor? Hoca üçlü mü yoksa dörtlü mü savunma yapacak? Ayrıca Rodrigo Becao'nun geri dönüş planı ve kondisyon durumu takımın puan hedeflerini etkileyebilir. Bu transfer kısa vadede risk içeriyor ama uzun vadede Kasımpaşa'ya büyük katkı sağlayabilir. Fenerbahçe'nin En-Nesyri'si için Juventus ihtimali konuşuluyordu. Juventus oyuncuya 48 saat süre verdi. Eğer anlaşma sağlanırsa En-Nesyri Avrupa sahnesinde önemli bir rol oynayacak. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe'nin hücum ve orta saha planlarını nasıl yeniden organize edeceğini, genç oyunculara fırsatlarını nasıl yansıyacağını stratejik olarak incelemek gerekiyor. Yaser Asprilla resmen İstanbul'da. Galatasaray için çok önemli bir hamle. Asprilla'nın kanatlarda oluşturacağı dinamizm, hücum planlamasında fırsatları arttırması ve gol katkısı takımın oyun sistemini güçlendirecek. Hoca bu oyuncuyu hangi maçlarda ön plana çıkarır ve hangi kombinasyonlarla kullanır? Tüm bu taktiksel detaylar Galatasaray'ın kısa ve uzun vadeli hedeflerini doğrudan etkileyebilir. Christ İnao Oulai Süper Lig'den birçok talip alıyor. Trabzonspor Türkiye'ye satmak istemiyor oyuncuyu ve oyuncu için tam 50 milyon euro talep ediyor. Bu transfer gerçekleşirse takımın orta saha dengesi, hücum planları ve genç oyunculara fırsat verme olasılıkları değişecek. Taktiksel olarak hocanın alternatifleri neler? Bu oyuncunun kalması veya satılması Süper Lig'in transfer piyasasına nasıl yansır? Bunları detaylı şekilde değerlendireceğiz. Sebastian Szymanski Fenerbahçe'den ayrıldı ve Rennes'e transfer olmuştu. Orta sahadaki boşluğu doldurmak için Fenerbahçe'nin seçenekleri neler? Yeni transfer taktiksel olarak hangi pozisyonlarda ağırlık kazanacak? Bu oyuncunun sistem içinde oluşturacağı eksikler, etkiler ve hocanın taktiksel hamleleri takımın performanslarını nasıl şekillendirecek? Tüm bu soruları analiz ediyoruz. İşte arkadaşlar, bugünkü transfer haberlerimiz ve analizlerimiz bu kadar. Bu tür detaylı transfer ve taktik videolarının devamını isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi transferin sizi en çok heyecanlandırdığını yazabilirsiniz. Unutmayın, futbol dünyası durmuyor ve biz de takipte kalıyoruz. Önümüzdeki videolarda daha fazla analiz ve sürpriz haberlerle karşınızda. Ayrıca transfer videolarımız son günlerde iyi bir ivme kazandı. Yükselişte ve iyi izleniyor diyebiliriz. Yani ortalama izleniyor benim için.
Şu şekilde eğer bir sonraki video yine transfer videosu olsun istiyorsanız, bir süre bu şekilde ilerleyelim istiyorsanız, kanalın sistemini, akışını beğendiyseniz bunu yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Bu da benim için ayrı bir motivasyon oluyor ve yeni video yapasım geliyor. Sizlere paylaşıyorum. Güzel oluyor. Sizler de izliyorsunuzdur muhtemelen. Bu serinin geleceği sizler için ve benim için pek tabii çok önemli. Like atıp abone olarak bunu belli edebilirsiniz, serinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. İyi günler.